Merhaba arkadaşlar. Kalp Sözü kanalıma hoş geldiniz. Dizi analizimize geçmeden önce videoyu sonuna kadar izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. A T V'de pazartesi günleri yayınlanan ve izleyicileri tarafından reyting rekorları kıran Kalp Yarası dizisi bütün hızıyla, heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Bu akşamki bölümde yeni kişiler diziye katıldı. Şahin Bey adındaki kişi, Ayşe'nin dedesi rolünde diziye katılmıştır. Şahin Bey'in Elif adında başka bir torunu da vardır, ancak Elif çok hastadır ve acilen böbrek nakline ihtiyacı vardır. Ancak Elif'e uygun donör, sadece Ayşe'nin böbreği ile ona hayat verecektir. Ancak dizinin sonunda Ayşe'nin bebeğine sebep olan kişinin, Hande olduğunu anlar ve Azade'nin silahını gizli bir şekilde alarak, Hande'den intikam almak için onunla buluşmak ister. Ancak planı istediği gibi gitmeyince, kargaşa olur ve Ayşe ile Hande tartışırken, silah patlar ve kurşun Ayşe'nin böbreğine denk gelir ve Ayşe'nin böbreklerini almak zorunda kalırlar. Ne yazık ki Elif'e uygun olan donöre de ulaşılmadan biter. Mirza Şahin Bey'e söz verip, sözünü de tutamadığı için, Mirza çok büyük bir zan altına girecektir. Bundan sonra herkesi çok zor günler bekleyecektir. Lütfen analizlerimi dikkate alın. Bir dahaki analizde görüşmek üzere.